Buldumdan çıktım yürüdüm, bulandım sızdım erdim. Şükür Hakk'a yürüler sürdüm, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Kaybolarken çıktım yola, selavat var verdim bile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Kaybolarken çıktım yola, selavat var verdim bile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Minaba kulumu pazar, acılar Allah'ım bize. Melekler sevabını yazar, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Kaybolarken çıktım yola, selavat var verdim bile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Kaybolarken çıktım yola, selavat var verdim bile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Deveci deve kalkarlar, hacılar kula bakarlar, şeytanı taşa tutarlar, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Kaybolarken çıktım yola, selavat var verdim bile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Kaybolarken çıktım yola, selavat var verdim bile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Daha yakındır evleri, güzeldir yolları, el elini yapıları, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Kaybolarken çıktım yola, selavat var verdim bile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Kaybolarken çıktım yola, selavat var verdim bile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Ali kapısına vardım, abdest alıp ihram giydim, hazırladım Yardım, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Ay doğarken çıktım yola, selamatlar verdim bile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Ay doğarken çıktım yola, selamatlar verdim bile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Kabe'nin etrafında da Hidar görmüş sular çağla, aşık Yunus anarına, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Ay doğarken çıktım yola, selamatlar verdim bile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Ay doğarken çıktım yola, selamatlar verdim bile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları.